Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yolda izde durduruyorsunuz. Gerçekten ana haber bültenleri içinde yer alan bu kısa yorumlara ilgi gösterdiğinizi biliyorum. E, tabiatıyla bir, bir buçuk seneden beri bu yorumları yapıyoruz. E, Sakarya'da yaşayanlar tarafından yoğun bir şekilde takip etmesinden, takip edilmesinden dolayı da mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Tabii Türkiye'nin gündeminde dokunulmazlıklar var. Başka gündemle ilgili başlıklar var. Örneğin Suriye meselesi zaten gündemden hiç düşmüyor. Terör konusu hakeza öyle. Ama son günler dokunulmazlıklar üzerine çok şey söyleniyor, yazılıyor, çiziliyor. Ana haber bültenleri bunları sizlere aktarıyor. Televizyon manşetlerinde bunlar yer alıyor. Haliyle durum bu olduğu için biz de bu konuda üç beş bir şeyler söylemek istiyoruz. Evet, B D P'li milletvekillerinden yaklaşık on milletvekilinin dokunulmazlıkları kalksın deniyor. Tabiatıyla iş çığırından çıktı. B D P'lilerin artık bir terör örgütünün uzantısı olduğu belli. B D P'lilerin artık terör üzerinden varlıklarını e, koruyabildikleri ortada. Bu bakımdan e, mutlaka mecliste hal bu ise e, B D P'lilerin tamamının dokunulmazlıklarının kalkması lazım. Ancak bu noktaya nasıl gelindi? Tabii e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı terörle mücadele konusunda bundan birkaç yıl önce, bir iki yıl önce bir adım atmıştı. Kürt açılımı adı altında, Güneydoğu açılımı adı altında her neyse. İşte ne olduysa bu açılımdan sonra oldu. Biz o günlerden bugünlere gelirken hep şunu söyledik. Çok erken adım, çok erken atılmış bir adımdı, iyi niyetle atılmış bir adımdı. E, haliyle karşı taraf iyi niyetli olmadığı için bunun yansımaları yaşı yaşanacaktı ve Türkiye bu konuda çok ağır bedel ödeyecekti. Dediğimiz gibi o günlerden bugünlere gelirken siz iyi niyetle bir adım atabilirsiniz. Ancak karşıdaki adam iyi niyet olmadığı sürece attığınız bu adımı hayra yormadı, istismar etti. Bu bakımdan siz o günlerde bu adımı atabilmeniz için önce karşı tarafın bir adım atmanız, atmasını beklemeniz gerekiyordu. Suçu işleyen onlar, katliamlar yapar onlar, cinayetler işleyen onlar, şehit veren Türkiye Cumhuriyeti, devleti, evlatları. Siz tam bu noktada durun bir dakikaya, biz bir adım atalım ve sizin sırtınızı sıvazlayalım. İşte sizden de bir adım bekleyelim. İşte bu iyi niyet gösterisi bize çok ağıra patladı. Başbakan hani yutkunarak söylüyor, belki direkt söyleyemiyor ama bu attığı adımdan da açıkçası Pişman olduğunu yaptığı açıklamalardan da anlıyoruz. Hal böyle olunca o günlerden bugünlere işte iğrenç açıklamalar, değerlendirmeler, yakıp yıkmalar, ne bileyim e, akla hayale gelmedik beklentiler, talepler vesaire e, aldı başını yürüdü. Öyle bir hal aldı ki artık mecliste bulunan siyasi parti, B D P'liler de Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit eder noktaya geldi. Her fırsatta şöyle yaparız, böyle yaparız, yakarız, yıkarız. Zaten bu dokunulmazlıklar gündeme geldiğinde bile ya bir e, siyasi partinin genel başkanı haydi silahlanmaya falan diyor. Böyle iğrenç değerlendirmeleri var. Tabiatıyla mecliste grubu bulunan B D P'lilerin tamamının terör örgütünün devamı olduğu ortada biliniyor. Onlar da zaten çoğu kez bunu saklamıyor. Hal böyleyse bunların tamamının e, gecikmeli de olsa, bize bunun faturası biraz daha ağır bile olsa bunların e, dokunulmazlıkların kalkması lazım. Geç kalındı, iyi niyetle adım, atılmış adımların e, ortaya çıkardığı neticeler, sonuçlardı bunlar. Ancak gecikmeli de olsa az önce söylediğim gibi dokunulmazlıklar kalkmalı. Sadece B D P'liler için değil. B D P'liler için kesin kalkmalı da ama mecliste grubu bulunan partilere ait milletvekillerinin hazırlanmış fezlekeleri var. Milletvekilleriyle ilgili suç duyuruları var, mahkemeleri var. Dokunulmazlık zırhı adı altında bu milletvekilleri hala mecliste görev yapıyor. Benim vekilim olacak, bu milleti temsil edecek ama bu milleti temsil edenlerin bir bölüm yolsuzluğa, arsızlığa karışacak, suç işleyecek ve siyasi bir zırha bürünüp dokunulmazlık zırhı altında da yaşamını idame ettirecek. Yok öyle bir şey. Hazır gündeme gelmişken dokunulmazlıkların tümüyle kalkmasında fayda var diye düşünüyoruz. Yarın akşam tekrar buluşacağız.